Hey, bir cisim yaklaşıyor. Ateş etmeyin. Ha? Umarım beni becermez.
Ne oldu, neden zıplayıp duruyorsun?
Yolda kaldım. Bana yardım eder misin? Ha?
<laughs> Tabii ki de sana yardım etmeyeceğim. Fakir vektör seni.
Ne? Familin sana kitabı kapağına göre yargılamaman gerektiğini öğretmedi mi? Ha? Neden pamuk kalbimi kırıyorsun?
Tamam tamam, ağlama çıldırın gibi. <laughs> Hadi gel Bentley'ime bir tur at istiyorsan. Hı?
Wow, şuraya bak. Ha, lanet olsun Bentley. Gerçekten de harika duruyor.
Hey fakir, biraz daha bak. Anca rüyanda görürsün. Pardon, rüyanda da göremezsin böyle bir arabayı. <laughs>
Yana kaya adi herif. Sana life'ının dersini vereceğim ha.
Tabii efendim. <laughs>
Geldik işte. Bundan sonra kiminle taş aş geçtiğini iyi düşün. Ha?
Wow, üstü açık Bentley.
Evet bebek.